Evet arkadaşlar merhaba. Seydi Kürdi Hazretleri ile bir senede kendi kendini yeniden inşa etme projesinin yeni bir videosunu sizlerle çekiyoruz. Yine Sivas Gürün ilçesinden sesleniyorum. Bugün de Mesnevi-i Nuriye'den onuncu Risale ile Üstad Hazretleri bize seslenecek. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şeytanlar için o kandiller birer, o kandilleri birer taş yaptık. Mülk Suresi beşinci ayet. İlem eyyühel aziz. Şu ayet-i kerimenin yüksek semasına çıkıp sırrını fehmetmek için yedi basamaklı bir merdiven kuruyoruz. Bakın Mülk Suresi beşinci ayeti yedi basamaklı halinde Üstad Hazretleri bize ifade edecek. Bakalım bu onuncu Risale'den bizler neler öğreneceğiz? Birinci basamak. Semavatın melaike ile tesmiye edilen münasip sakinleri vardır. Çünkü küre-i arzın semaya nispeten küçüklüğü ve, haka, ve hakaretiyle beraber zevil hayat ile dolu olması, semavatın o müzeyyen burçları zevil idrak ile dolu olmasını tasrih ediyor. Ve keza semavatın bu kadar zinetlerle tezyin edilmesi behamahal zevil idrakın takdir ve istihsan ile nazar hayretlerini celbetmek içindir. Çünkü hüsnü zinet aşıkların celbi içindir. Yemek ve taam da aç olanlara yapılır. Mahaza, ins ve cin o vazifeyi ifaya kafi değillerdir. Ancak gayri mahdut oraya münasip melaike ve ruhaniler o vazifeyi ifa edebilir. Evet, birinci basamaktan bizim anladığımız şöyle: semavatın melaikeye has bir yer olduğunu Üstad Hazretlerinden öğrenmiş oluyoruz. Şöyle bir mantık kurdu. Ee, yeryüzünde nasıl ki e, canlılar var, e, semada da yine aynı şekilde e, bazı canlılar olabileceğinden bahsetti. İkinci basamak, arzın semavatla alakası, muamelesi olup aralarında çok büyük irtibat vardır. Evet, arza gelen ziya, hararet, bereket vesaire semavattan geliyor. Arzdan da semaya dualar, ibadetler, ruhlar gidiyor. Demek aralarında cereyan eden ticari muameleden anlaşılıyor ki arzın sakinleri için semaya çıkmaya bir yol vardır ki enbiya, evliya, ervah cesetlerinden tecerrüt ile semavata uruç ederler. Evet, ikinci basamakta yeryüzü ve semanın birbirleriyle bağlantı, bağlantılı olduğunu söyledi ve her iki ahalinin yaptıklarıyla birbirlerini etkilediğinden bahsetti. Ee, mesela hani e, insan yaptıklarının, eylemlerinin, kainattaki duruşunun e, başka e, Olayları tetikleyip tetiklemediğinin çok hani şuurunda yaşam, yaşamayabiliyor. Ama mesela Üstad Hazretleri'nin kitabından öğrendiğimiz kadarıyla nasıl ki semavattan e, yeryüzüne ziya, ışık hani geliyor, değil mi? Yeryüzünden de e, semaya e, bir takım hani etkiler, enerjiler gittiğini Üstad'dan öğreniyoruz. E, durum buysa o zaman hani yeryüzündekilerin e, hal ve hareketlerine ve kainattaki duruşlarına dikkat etmeleri gerekiyor, değil mi? Doğru, güzel enerjilerle semavata ulaşması gerekiyor. Mesela onlar nedir? Dualar, ibadetler gibi, değil mi? Üçüncü basamak, semavatta devam ile cereyan eden sükun, sükut, nizam, intizam, ıttırattan hissedildiğine nazaran semavat ehli arz sakinleri gibi değillerdir. Bakın, bizim ve onlar arasındaki farktan bahsetti. Semavatta devam ile cereyan eden sükun, sükut, nizam, intizam, ıttırattan hissedildiğine nazaran semavat ehli arz sakinleri gibi değillerdir. Evet, arzda bulunan nifak, şikak, ihtilaf, ezdadın içtimaı, hayır ve şerrin ihtilatı gibi şeyler semavatta yoktur. Bu sayede semavatta nizam ve intizamı bozacak bir hal yoktur. Sakinleri verilen emirleri kemal-i itaatle imtisal ediyorlar. Ne kadar farklı bir dünya bakışı. Yeryüzünde insanlar yaşıyor ve cinler yaşıyor. Biz şimdiki dersten, şu zamana kadar öğrendiğimiz derslerden cinlerin ve insanların kötülük yapma kapasitelerinin olduğunu öğrendik. Ee, şeytanların dürtmesi dolayısıyla ve e, kalpler rahatsızsa, nefisler de müsaitse e, şeytana uyup e, bir takım kötülükler yapabiliyorlar. Yeryüzü böyle karışık, kaos halinde. Çünkü dediğimiz gibi sürekli değişen varlıklar var burada. İnsanlar ve cinler var. Ama semavat dediği sema ehli, bunlar çok çok farklı. En büyük farkları da onların mertebeleri hep aynı. Yüce mertebelerdeler. Ee, ve kendilerine sunulmuş olan emirleri, verilen emirleri e, itaatleri dolayısıyla harfiyen yerine getiriyorlar. Mesela bizim İslam anlayışına göre e, yağmur ya da kar, mesela kar tanelerini düşünün. Her bir kar tanesinin bir melek eliyle indirildiğine biz inanıyoruz. Mesela meleklerden birine işte bugün hani kar yağacak diye artık ne şekilde bilmiyoruz mahiyetini, bir emir geldiği zaman ben bugün kar yağdırmıyorum demiyor. Vazifesi neyse onu yapıyor. Ama söz konusu mesela yeryüzüne bakın, bir insandan hani bahsedelim. E, parasını da verseniz, ücretini de verseniz, kendisine iyi de davransanız kendi vazifesini yapmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Vazifeyi terk ediyor. Daha önceki derslerde öğrenmiştik. Bir vazifeyi terk etmek de çok büyük bir kötülük, değil mi? Mesela düşünün, bir anne e, evladını e, beslemesi gerekiyor. Mesela onun vazifesi, sorumluluğu, çocuğu beslemediği zaman ya da çocuğun altını temizlemediği zaman bu bir kötülük değil midir?
E, çocuk ya hasta oluyor ya da hani zafiyet geçiriyor beslenmediği için yeterli şekilde ve çocuk vefat ediyor. Yani dövmedi çocuğu, balkondan aşağı atmadı ama ne yaptı? Çocuğu besinsiz bırakarak ya da işte temizliğine bakımına riayet etmeyerek çocuğun ölümüne vesile olabiliyor. İşte insanda hani böyle vazifeyi kötüye kullanma, bulunduğu durumu hani kötüye kullanma, vazifeyi terk etme gibi bazı hani eğilimler var. Tabii insan ve cin bu eğilimde olduğu için de yeryüzünde bu sefer ne oluyor? Kavgalar, gürültüler, savaşlar, tecavüzler, isyanlar hep yeryüzünde oluyor. Tabii yeryüzünde bu kadar çok intizamsızlık ve kaos olduğu zaman gök ehline olumlu enerjiler şekilde bu yansımıyor. Bu sefer ne oluyor? Bu kadar çok hani kötülükle hemhal olan e, yeryüzü sakinlerinin e, bir terbiye edilmesi gerekiyor değil mi? İşte musibetleri biz bu şekilde başımıza çağırıyoruz. Dördüncü basamak, Cenab-ı Hakk'ın iktizaları, hükümleri, mütegayyir bazı esmaları vardır. Mesela Bedir gibi bazı, bazı gazalarda yani savaşlarda ashab-ı kirama yardım etmek üzere küffar ile muharebe etmek için melaikenin semadan inzalini iktiza eden ismi melaike ile şeyatin yani semavi olan ahyar ile arzi eşrar arasında muharebenin vukuunu istibat değil iktiza eder. Evet, Cenab-ı Hak melaikeye bildirmeksizin şeytanları def veya ihlak edebilir. Fakat satvet ve haşmetinin iktizası üzerine bu kabil mücazatın müstahaklarını ilan ve teşri azametine layıktır. Bazen yeryüzündeki savaşlara gök ehli de Allah'ın izniyle müdahale edebiliyor. Onlar da iştirak ediyor. Yine İslam anlayışına göre. Mesela Üstad'ın söylediğine göre Bedir Savaşı'nda e, melakelerin de ashab-ı kiramla birlikte hak ve hakikat için e, küffarla, müşriklerle muharebe içine daldığını biz öğrenmiş oluyoruz. Yani bizim hayatımızla bakın melaikeler ne kadar çok yakından ilgili, buradan hani görüyoruz. Beşinci basamak, ruhanilerin ahyarı yani en hayırları semada bulunduklarından, bakın ruhanilerin en hayırlı olanları semada bulunduklarından, eşrarı da kötüle, kötüleri de letafetlerine güvenerek onları takliden iltihak etmek istediklerinde ehli sema onları şeraretleri için kabul etmeyerek def ediyorlar. Demek ki semavatta ruhanilerin en hayırlıları var. Bir de en kötüler var. En kötüler de bu sema ehlinin egemenliğine e, yerine girmeye çalışıyorlar. Bu sefer ehli sema onları şeraretleri için kabul etmeyerek def ediyorlar. Maaza bu gibi manevi mübarezeleri alem-i şehadete, bilhassa vazifesi şehadet ve müşahede olan insana ilan ve teşhirine recm-i nücum alamet ve nişan kılınmıştır. Yani şimdi hani eşrarlar, yani en kötüler e, melakutların, melakut aleminin, semavat ehlinin, ahalisinin, topluluğunun arasına girmeye çalışıyor ya. İşte bu kötüleri aralarına istemiyorlar. Aralarına istemedikleri zaman da onlara e, uzaklaştırmak için e, yıldızları kullanıyorlar ve yıldız taşı hani atıyorlar. İşte hani bizim görmüş olduğumuz bu hani gök taşları falan var ya, kayan yıldızlar. Bunlar e, şeytanlara karşı atılmış taşlar. Altıncı basamak. Kur'an-ı Mucizül Beyan nevi beşeri itaate irşat, isyandan zecir ve men etmek üzere kullandığı üslubu alisine bak. Yani ey ins ve cin cemaati, mülkümden hariç bir memlekete çıkıp kurtulmak için semavat ve arzın aktarından çıkmaya kuvvetiniz varsa çıkınız ama ancak bir sultanla çıkarsınız diyor. Rahman Suresi otuzuncu ayet. Kur'an-ı Kerim bu ayetle pek geniş saltanat-ı rububiyete karşı ins ve cinin aczlerini ilan zımnında nida ediyor. Hani dedik ya, en kötüler semavat ehlinin sınırlarını ihlal etmeye çalışıyor, oraya gidiyor. Ee, yine hani Allah'ın aslında izin ver, vermesi dolayısıyla oraya kadar gidebiliyor. Yani kendilerine tanınmış olan kapasiteyle yapabiliyorlar. Allah'tan bağımsız değil. Diyor ki Allahü Teala, ins ve cin cemaati, size bir hani irade verdim, kapasite verdim. Eğer hani yapabiliyorsanız benim mülküm haricinde başka bir memlekete gidin, semavata gidin, arza gidin. Bu şekilde aslında Allahü Teala meydan okuyarak insandaki o acizliği de, cindeki, cinlerdeki o acizliği de gösteriyor. Ey insanı hakir, sagir, aciz, aciz. İnsan gerçeğine sesleniyor. Hani insanda ego şişmesi oluyor ya. Kendisine cüz'i bir irade verilmiş. Bu iradeyle bir şeyleri elde edince şımarıklığa iş geliyor. Ama Üstad Hazretleri'nin de tabiriyle ey insanı hakir, sagir, aciz. Sagir dediği de küçük demek. Ne surette şeytanları recmeden melaike ile necimlerin, şemslerin, kamerlerin itaat ettikleri sultana ezele isyan ediyorsun.
Evet, sen küçüksün, acizsin, cüzi bir iraden var. Hangi hadle sen kalkıyorsun da Sultan-ı Ezel'e isyan ediyorsun? Nasıl kocaman yıldızları mermiyi kurşun yerinde kullanabilen bir askere sahip olan bir sultana karşı isyan etmeye cesaret ediyorsun? Yıldız kaymaları ile ilgili ilahi bir açıklamada bulunmuştu Üstad Hazretleri ve diyor ki bak hani görün, sen göremiyorsun o varlıkları, eşrarı, en kötüleri, ama onları Allah'ın melaikeleri yıldızlarla, hani ateşlerle, onlara atmış oldukları ateşlerle sınırlarını ihlal etmemeleri konusunda bir hani sınır çiziyor. Sen hangi hadle kalkıp da böyle bir hani sultana, böyle kudretli büyük bir varlığa isyan edebiliyorsun? Haddini bil. Yedinci basamak, yıldızların pek küçük efradı olduğu gibi pek büyükleri de vardır. Semanın veçhini, yüzünü ziyalandıran her şey yıldızdır. Bu neviden bir kısmı semaya zinet olmuştur, bir kısmı da şeytanları recmetmek için semavi mancınıklardır. Semada yapılan bu recim, sema gibi en vasi dairelerde bile vuku'a gelen mübareze hadisesini insanlara göstermekle, insanların mutilerini asilerle mübarezeye teşvikle alıştırmaktır. İlem eyyühel aziz. İnsanı hayvandan ayıran şeylerden biri mazi ve müstakbel ile alakadar olmasıdır. Hayvan bu iki zamanı bir hakkını düşünecek bir idrake malik değildir. İkincisi, gerek enfüsi gerek afaki, yani dahili ve harici şeylere taalluk eden idraki kulli ve umumidir. Üçüncüsü, inşaata lazım olan mukaddemeleri keşif ve tertip etmektir. Mesela bir evin yapılması için lazım olan taş, ağaç, çimento misli lüzumlu mukaddemeleri ishar, ihzar ve tertip etmek gibi binaenaleyh insanın en evvel en büyük vazifesi tesbih ve tahmittir. Evvela mazi, hal ve istikbal zamanlarında görmüş veya görecek nimetler lisanıyla, sonra nefsinde veya haricinde görmekte olduğu inamlar lisanıyla, sonra mahlukatın yapmakta oldukları tesbihat-ı şehadet ve müşahede lisanı ile sani hamdü sena etmektir. Evet, bu dersten bizim öğrendiğimiz şöyle, mesela biz Müslümanlar her olayın manevi boyutunu aslında önemsiyoruz. Üstad Hazretleri de Mülk Suresi beşinci ayette şeytanlar için o kandilleri birer taş yaptık e, ayeti ışığında aslında yıldız kaymalarından, göktaşından bahsetti.
E, ve e, semaya ne şekilde bakacağımızı öğretti bize. Semanın da bir ehli, bir topluluğu olduğunu, bir nüfusu olduğundan bahsetti. Bizden farklı varlıkların orada olduğundan bahsetti. E, yeryüzünde bizler varız. Bizim dışımızda da görünmeyen, bize benzeyen e, fıtraten canlılar olduğunu, cinler olduğundan bahsetti. Sonra Üstad Hazretleri e, yeryüzü ve gökyüzündeki toplulukların birbirlerini etkilediğinden bahsetti. Zaman zaman Allah'ın izniyle gökyüzündeki toplulukların yeryüzündeki e, toplulukların işine karıştığından, mesela onlara yardım ettiğinden bahsetti. Yeryüzünde e, bizler gibi canlılar vesilesiyle kaosun, savaşların olabileceğinden, nizamsızlık ve intizamsızlık olduğundan bahsetti. Çünkü yeryüzünün e, egemenliği bizim gibi varlıklar elinde. Bizim de biliyorsunuz fıtratımız kötülük yapmaya çok müsait. E, kötülük de illa birini hani öldürmek değil, bir vazifeyi terk etmek de bir kötülüktür. Bundan bahsetmiştik zaten. Bütün sistemi o şekilde kilitlediğimizden de bahsetmiştik. Yani insan e, daha şuurlu, daha sorumlu hareket etmeli yaşarken onu diğer derslerde zaten işlemiştik. Ama mesela e, gökyüzü sakinlerinin verilen her emrin layıkıyla yerine getirdiğinden bahsetmiştik. Onların itiraz etme gibi durumları yok. Dolayısıyla da kainatla uyum halindeler. Uyumsuzluk çıkaran, sorun çıkaran biziz. Yapılarımız dolayısıyla bundan bahsetti. Sonra Üstad Hazretleri kötülerin bu intizamlı yere, bu huzur yerine izinsiz olarak girmeye çalıştığından bahsetti şeytanların. Ve Mülk Suresi beşinci ayette de söylendiği gibi şeytanlar girmeye çalışırken semavat ehlinin o şeytanları uzaklaştırmak için onlara taş attığını, ateş attığından bahsetti. İşte bu yıldız kaymalarının bir hani manevi bir açıklamasını Üstad Hazretleri yaptı. Biz hani Üstad Hazretlerinden bunu öğrenmiş olduk. Demek ki bizim kainata, kainattaki olaylara bakış açımız maneviyatı olmayan maddeci insanların bakış açısından çok çok farklı. Bir Müslüman aslında hani hem pozitif ilimler gözüyle hem de Kur'an hakikatleriyle aslında birbirleriyle de örtüşüyor. Meselelere bu şekilde yaklaşması gerektiğini Üstad Hazretlerinden öğrenmiş olduk. Ve Üstad Hazretleri tekrar seslendi. İnsanı hayvandan ayıran bir özellikten bahsetti. Bu da mazi ve müstakbel ile alakalı olduğundan bahsetti. Yani mesela ben şu an hani buradayım ama istesem bir hani yirmi sene öncesini de çok rahat düşünebilirim.
E, şu an buradayım evet ama istesem yirmi sene sonrasını da düşünebilirim. Ama söz konusu hayvan olunca o sadece anı yaşıyor. Hani bizde de diyoruz ya anı yaşa, anı yaşa falan. Bakın hani insan maziyle de müstakballe de alakalı. Ve yapmış olduğu her şeyin, mesela şu an hani Ferda'yı Ferda yapan şey mazide yaşamış olduğu her şey. Ve gelecekte de e, ki Ferda'yı da şimdi ve mazide yapacağı şey etkiliyor. E, demek ki hiçbir şey o anda kalmıyor. E, geçmişle bağlantılı ve geleceğe de uzanıyor. Böyle bir gerçekle de e, Üstad Hazretleri bizi karşılamış oldu. Peki böyle bir gerçek karşısında bizim ne yapmamız gerekiyor? En büyük vazifemiz ne? E, tesbih etmek. Tesbih etmek ne demek? Allah'ı bütün kusur ve noksan sıfatlardan uzak tutma, Cenab-ı Hakk'ı şanına layık ibadetlerle anma. Peki e, tahmid nedir? Tahmid de elhamdülillah demek. Bütün övgünün ve hamdin yalnız Allah'a ait olduğunu söyleme. E, semada ve yeryüzünde olan şeylerden bahsetti. Muazzam bir dünyanın bakış açısının kapısını attı, açtı Üstad Hazretleri bize. Yine e, bizim bizi hayvanlardan ayıran bazı özelliklerden bahsetti. E, bu sistemi yaratan kim? E, Allah. E, o zaman ne yapacağız? Bu muazzam sistemi yaratan e, varlığı daha yakından tanıyacağız ve onun razı olduğu şekilde onu anmaya ve ona ibadet etmeye çalışacağız. Bir dahaki derse görüşmek üzere.